Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle G T A San Andreas oynuyoruz. İlk görevi bitirdim ben arkadaşlar. Şimdi Ryder arayacak bizi. Ben önceden çok fazla videosunu çekiyordum. Çok seviyordum G T A San Andreas'ı, neyse.
Hello?
Kapat. Şimdi hadi bakalım. Ben buraya yani geçmeyeceğim arkadaşlar. Özledim be. Duvarın içinden geçti anasını satayım.
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is teach the owner a lesson.
Arkadaşlar ben bu sahneyi çok seviyorum da Ryder ve Big Smoke'un ihaneti beni çok üzdü be.
I'm always down.
Let's go, bitch.
Neyse geçeyim.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Ya da geçmedim lan. <laughs> Bitti zaten. Bismillah. İnşallah hala araba sürmeye de iyiyimdir.
Hey, Reese still run the barbershop?
Ya da değilimdir.
Like a raggedy ass motherfucker.
Evet değilim. Anladınız?
He popped his membrane years ago.
Ben çok kötü sürüyorum lan.
The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever.
Neyse arkadaşlar.
Got five minutes, I be cutting you like a D J. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
Ananız.
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Hı hı. Ben bir ses kapatayım arkadaşlar.
Don't expect me to kiss your ass.
Ya da açayım be.
Yeah, don't mention it.
İn. Şimdi Ryder'ı öldürsem ne olur lan acaba, bir dakika.
Sit down, C J.
Arkadaşlar bir görevi bir deneyeceğim bakın. Shorts'ta böyle görmüştüm ama onlar kesin moddur bence. Lan ne oldu? Tamam ben bunu istiyorum abi. Öf. Neyse arkadaşlar şunu direkt seçeyim. Bir de bununla kas yapacağım var ya. Hadi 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 hadi. Ya da denemeyeceğim lan onu. Video dışında denerim. Hadi.
Shit.
Hadi tamam anladık anladık.
Told you it was crazy.
Anladım.
Jacked up.
Burayı niye geçemiyoruz ya?
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit.
Puh. Allah belanı versin.
Skinny C J.
Piç.
Wanna get us something to eat.
Orospu çocuğu.
Finish this.
Ama arkadaşlar benim en sevdiğim karakter gerçekten G T A San Andreas'ın yani başrollerinden olan tabii ki de Ryder arkadaşlar.
Then I'm gonna take care of business.
Ryder'ı çok seviyorum. Ryder'a bir tane yumruk atabiliyor muyum lan?
Diyeceğim baksam.
Touch it, homeboy.
Ha?
Trying to get laid out.
Ana arabaya bindi lan. <laughs> Neyse. Allah Allah. Hadi hadi hadi.
What would you like, sir?
Anladık. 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 Eke en ucuz.
Cheesy does it.
En ucuzu severim. Hadi. Ya baskın yapacaksan yap da. Pompalı çıkartıyor adam ya. Pompalı çıkartıyor anasını. Neyse ben buraya geçeceğim. Herkes burayı biliyordur zaten.
This pizza parlor's no pushover.
Sus lan. Neymiş bu böyle şöyle ananın ama ananı sikeyim.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Ananı s- Evet ben bok gibiyim araba sürmede. Flex'teki gibi yanlayamıyorum. Bakayım bir. Evet yanlayamıyorum doğru düzgün. Ama oyunda bir sıkıntı var yani. Bende sıkıntı yok. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi? Ananı, ananı. Of oğlum çarpmayacağım sandım bir an ya.
Drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too.
Sevmiyorum seni hadi.
Later, homie.
Seviyorum da neyse. Hadi ananı ya. Hı.
That boy. Hey, wait up.
Tamam lan. Ama C J'nin editleri çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani C J edit izleyenler bilir.
C J, I warned you, fool.
Böyle burası bizim mahalle anladın. Burası bizim mahalle. O çok iyi ya. Bir de böyle sakal falan yapsak.
C J, I warned your ass.
Siyah şey. Siyah pantolon.
You gonna get him and I'll keep the engine running.
Kırmızı şey. Yoksa tam tersi. Aman aman. Tamam. Hadi amına koyayım ya. Tam da yanındayım galiba. Evet tam yanındaymışım ama. Tamam şimdi. Dur lan şunun üstüne çıkacağım. Ben deliyim. Deliyim ben deliyim. Deliyim ananı.
Abi ben maymun oldum abi. Bir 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 bir. Binik dayı.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Şöyle gidiyor. Ben niye mallaştım lan? Arkadaşlar bir de Minecraft videoları da gelecek.
You always crashing, C J.
Like atarsınız. Bakın. Bu serinin sonundaki son videosunda yani tabi videolar devam etmezsem yoksa benim bu oyunu bitirmem imkansız. Yani ben konuları becerikli değilim. O yüzden son bölümünde
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
bir üç bin like gelirse yapacağım. Yani G T A San Andreas, ay G T A San Andreas videoları falan gelecek. Ananı satayım. Ben de silah da yok ya. Öf. Ben malım arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi?
What the fuck? Get that fool!
Sen de gel lan amına koyduğumu.
Hey, ain't this fun?
Ananı kaç. Hı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Evet, kaç yerine kaç. Teyze araba sürüyordu lan. Ama ben o teyzeyi hiç sevmiyorum ya. Ananı. Teyze, teyzeyi sevmediğim söyleyince galiba büyü yaptı lan. Hadi. Çabuk. Çabuk. Çabuk akuna bakayım ya. Bas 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 bas. Kıs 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 kıs. Tamam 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 tamam. Tamam lan işte hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam şuradan atlarım, şuradan atlarım, şuradan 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 koş. Ay koş ne ya? Koş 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 koş. Geriden koş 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 koş. Koş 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 koş.
Get us back to the hood, C J. Man, you gotta ease up some.
Tamam, polisten de kaçtığımıza göre, şu adamı da ezdiğimize göre şimdi gidebiliriz. Ananı. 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 Tamam. Hadi tamam hadi hadi.
Like riding crackhead boy.
Geçemedim ama. Heh, tamam hadi.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Tamam lan işte ama.
The hood's all messed up, huh?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Bir dakika ben bir şey silah alayım ya.
No wonder the families ain't up on it.
Silah almıyorum ya. Ondan sonra adamları kim öldürecek ya?
Hey, Buster, wait up.
Apart from smoke, sweet, and you know yours truly.
Hadi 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 hadi. Gel lan bin işte sen de amına koyayım ya. Bu çok kafa açıyor arkadaşlar ya.
Grove Street don't bang no more.
Tamam anladık.
Blow.
Anladık.
For sure.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Hadi bay bay.